Civan. Civan. Civan.
Uyuyakalmışım.
Baktın mı? Var mı haber?
Şimdi bakıyorum Dilan.
Ne diyor? Civan, söyle ne diyor? Söylesene Civan, ne diyor?
Az evvel bir haber almış. Henüz haberlere yansımamış. Bir Türk konvoyuna roket atarla saldırı yapıldığı söyleniyor. Yetkili makamlara gidip kesin bilgi almam lazım. 4 cesetten bahsediliyor. Kimlikleri belli mi?
Civan kimden bahsediyor? Ne kimliği? Civan, bir şey söylesene.
Bir Türk konvoyuna roket atarla saldırı olmuş. 4 ceset varmış ama henüz kimlikleri tespit edilememiş.
Sakın ağlama Dilan. Hazar gelecek. Kimse yas tutmaya kalkmasın. Hazar'ın şu merdivenlerden çıktığını göreceğiz. Ona bir şey olmadı.
Ne oldu ya? Cenaze falan mı kalktı, ne bu haliniz? Zilan. Ne oldu kızım, söylesene.
Sen bu işe karışma.
Şşt lan. Ne oldu söyle bakayım.
Civan'ın Irak'tan gazeteci arkadaşı bildirdi. Türk konvoyuna roket atılmış. 4 Türk ölmüş.
Aman. Ben şunun yanına gidip bir bakayım. Bu tavırlar ne böyle Zilan hanımefendi? Geçip karşıma cart curt edip duruyordun. Akrep gibi zehrini akıtıyordun. Hadi. Yüzün tutuyorsa gene gel üstüme, gene suçla. Ne oldu?
Ya pişmansın şimdi değil mi? Niye gıkın çıkmıyor ha? Bana mı surat yapıyorsun? Yoksa Azizoğlu öldü diye mi üzülüyorsun ha?
O benim kocam.
Yok ya. Kocan öyle mi? Al duvakla, davulla, zurnayla gelin gitti de sanki. Tövbe tövbe. Ne çabuk kocan oldu.
Al duvakla gitmedim ama...
Şş, bana bak. Bana bak. Yoksa sevdalandın mı lan? O adamı sevemezsin, sevdalandım diyemezsin. O bizim kanlımız.
Eğer ona bir şey olursa...
Olursa olur be. Ağıt yakacak değiliz ya.
Beni rahat bırak.
Aklın başına gelince ettiklerin için özür dilersin abinden. Hazar'ın karartısı kalktıysa anlaşma bitti, evlilik de bitti. Yakında baba ocağına döneceksin madem, ayağını denk al. Yoksa kırarım o ayaklarını.
Maye.
Makumaye.
Kimse de kalmadı.
Maye.
Lazım illaki maye. Azizoğlu. Ne bu halin? Sen de pek çürükmüşsün ha.
Beni bırak komutan. Çocuğun halini görmüyor musun? Saatlerdir yürüyoruz aç susuz güneşin altında. Daha ne kadar dayanacak bu çocuk?
Dayanır dayanır. Ne de olsa savaşın çocuğu. Stajlı suvaye. Yala.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.